Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle beraber neredeyiz? Bir doğanın içerisindeyiz. 12.800 metrekare güney cepheli bir tarlamız. Gönen'e 10-11 kilometre mesafede, etrafımız komple meşe ağaçları kaplamış. Yıllardır ekim biçim yok. Dededen babadan kalma yerlerimiz inşallah bunları yeni sahip arıyoruz ve ekim biçim yapacak müşteri arıyoruz. Burasını sizler için şöyle detaylı bir tanıtımını yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkamda komple meşelik olmuş. Ufaklı, tefekli, büyüklü, küçüklü meşelerimiz mevcut. Burası Balıkesir Gönen'e 11 kilometre mesafede güney cepheli meşelik ve papatlanlık olmuş. Evet, baharın geldiği belli, her tarafta cıvıl cıvıl kuş sesleri mevcut. Yerimiz burası. Alt tarafı ormana birleşiyor. Karşı taraf komple orman. Mera vasfındaki gibi de kullanılabiliyor. Yerimizin metrekaresi 12.800 metrekare. Tarlanın şu anda orta kısmındayım ben. Üst tarafımızda bir tarla var. Ekilip biçiliyor. Yine aynı şekilde o tarlanın yanından resmi bir yolumuz mevcut. Buraya tarladan geçiliyor. Orman cepheli yerimiz. Gördüğünüz gibi karşıda büyük bir çiftlikler var. Küçükbaş hayvancılık yapılıyor. Yerimiz burası değerli takipçilerimiz. Güney cepheli. Yani videolarda gördüğünüz gibi meylimiz %40, %50 meyli mevcut. Şu anda otlak olarak kullanılıyor. Köylüler salma, hayvancılık buralarda yapılıyor. Tarlamızın üst ucuna doğru çıktığımızda ise yerimiz böyle. Hemen karşıda Kavak Oba Mahallesi'nin yanındaki çiftlik alan mahallesi. Yine devam ettiğimizde şu karşıda yine bir köyümüz var. Bizim yerimiz burası. Gördüğünüz gibi tatlı bir meyli mevcut.
Tarlamızın üst tarafına doğru yola kadar çekimlerimizi yaparak hep beraber çıkalım inşallah. İşte buralardan hep traktör izleri var. İşte aşağıda kesim yapmak için bu yolu kullanmışlar. Evet, tarlamızın üst ucu ve aşağı doğru inen kısmı içinde ufaklı tefekli meşe ağaçları, pıynal, şurada bir kaya parçası mevcut. Evet, yerimizin, tarlamızın şu anda üst kısmındayız. Yani buradan sonra tarlalar farklı kişilere ait. Yine ileride iki yerimiz daha var. Onların da çekimini yapacağız. Diğer yerimiz burası. 12.800. Biraz nefes nefese kaldık. Kusura bakmayın, sesimiz boğuk çıkabilir. Tarlamız gördüğünüz gibi şu meşelik alan bu şekilde. İleride çiftlik alan köyümüz var. Karşımızda yine bir köy var. Çiftliklerimiz mevcut. Karşısı orman ve mera vasfı gibi otlak olarak köylüler kullanılıyor. İşte burada, burası da yan komşumuzun parseli. Gördüğünüz gibi ne sınır kalmış ne anlık deriz. Böyle bir, evet, buralarda hep hayvan patikası olarak hayvan yolları mevcut. Yerimiz buradan aşağı doğru devam ediyor değerli takipçilerimiz. Burası yine başka bir komşumuzun tarlası. Ama gördüğünüz gibi etrafımız komple ekilmiş, biçilmiş yerleri mevcut. Ve manzarası çok güzel. Karşıda evet, baharın gelmesiyle, etrafın yeşermesiyle güzel güzel bir manzara hakim. Evet, aracımızla şu üst tarafa kadar geldik. Bak burası yaz kış açık işleyen bir yol.
Hemen üst tarafımızda buğday ekilmiş. Biz de bu alt taraftan tel çit çekilmiş hiç domuzlar girmesin diye korunak yapılmış. Yerimiz burası. Komşumuzun yerinden devam ediyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, buranın fiyatı iç açıklamalarda var. WhatsApp üzerinden 7/24 yazabilirsiniz. Arayabilirsiniz. Eğer sizin de bir bağınız, bahçeniz, villanız, yazdığınız çiftliğiniz, hiç kullanılmamış tarlanız, bahçeniz var ise Gönen Güçlü Emlak aracılığıyla satabiliriz. Eğer sizin de aynı şekilde bir arayışınız var ise kriterlerinizi yazıp sizin kriterlerinize göre yerde bulup video ve resim, ada parsel bilgisi paylaşaraktan sizlere yardımcı olabiliriz. Evet, baharın gelmesiyle çiçeklerimiz açmış. Maşallah. Evet, beyaz beyaz. Evet, şimdi videomu az bir durdurayım. Yola kadar biraz daha yürüyeyim. Yolunu da gösterelim sizlere durumunu. Evet değerli takipçilerimiz, normal şekilde eskiden buradan araçlar inip buradan gidip tarlalarını ekip biçiyorlardı ama büyükler gidince küçükler ekim biçim, bir de fiyatların değerli olmaması nedeniyle ekim biçim azaldı diyelim. Yerimiz bu tarlanın alt ucunda yerimiz. Yollarımız bu şekilde. Yaz kış ulaşım sorunu olmayan yaz kış açık yollarımız. Evet. Biraz şuraya tepeye çıktığımızda ise burası da köyümüz. Balıkesir Gönen Kavakoba Mahallesi. Yolumuz yaz kış açık. Etrafımız cıvıl cıvıl kuş sesleri.
Evet değerli takipçilerimiz, güzel bir yerin yine tanıtımımızı sizler için yaptık. 12.800 metrekare. Daha ileride bir iki yerimiz daha var. Onların da çekimini yapalım. İnşallah Allah'ın izniyle bunları yeni sahiplerine iyi bir fiyatla ulaştıralım. Değerli takipçilerimiz, Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer sizin de bir yeriniz var ise Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalıyla satabiliriz. Daha detaylı bilgi için iletişim numaralarımız var. 724 WhatsApp üzerinden iletişim numaralarından yazabilirsiniz. Ne diyoruz değerli takipçilerimiz? Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, Güçlü Emlak'ta kalın. Hoşça kalın.